Hepimizin birçok hayalleri vardır. Kimimiz ünlü bir ressam, kimimiz dünyaca ünlü bir müzisyen, kimimiz ise başarılı bir iş adamı olmak isteriz. Her insanın olmak istediği şey kişiden kişiye öyle değişkenlik gösterir ki. Peki birçoğumuzu hayallerimizden uzaklaştıran nedir? Hiç bunu kendinize sordunuz mu? İsterseniz ben cevap vereyim. Önünüzde duran engeller, insanların ne söyleyecekleri, git işine ya Allah aşkına kendine adam akıllı bir iş bul diyenler veya bir sürü sayılabilecek başka nedenler. Çok uzatmayacağım. Hepimiz bizi hayallerimizdeki kişi olmaktan alıkoyan şeylerin ne olduğunu bir kağıda yazabilir ve yazdıklarımız üzerine tekrar düşünebiliriz. Bunu yapmakla kendinizi bir köşeden seyredebileceksiniz. Belki bu size ilk başta çok saçma bir şey gibi görünebilir. Fakat sorgulamadan sadece yapın. Neye tanık olacaksınız biliyor musunuz? Korkuya. Hepimizi hayallerimizde olmak istediğimiz kişiden uzaklaştıran tek bir şey var. Korkularımız. Yenilmek korkusu, başkaları tarafından eleştirilmek korkusu, anlaşılamama korkusu, ya istediğimi yapamazsam herkesin ben söylemiştim ama demesi korkusu. Bütün bu sebepleri teker teker yazın ve o kağıda dikkatlice bakın. Yaşınızın, medeni ve maddi durumunuzun hiçbir önemi yok. Eğer hayalinizdeki olmak istediğiniz sizle olduğunuz şu anki siz arasında fark varsa bunu mutlaka yapın. Bunlar hakkında sadece düşünmem yeterli diye düşünmeyin. Sadece düşünmek yeterli değil maalesef. Kendinizle yüzleşmelisiniz. O yüzden her şeyi yazın ve bir köşeden seyredin bakalım. Ve nihayet farkına varın. Ne kadar korkak olduğunuzun, ne kadar o ne der bu ne der korkusuyla yaşadığınızın, bize verilen hayatı nasıl yaşamak isteyip de nasıl farklı yaşadığınızın farkına varın. Bu defa herhangi bir kitap hakkında konuşmayacağım. Şimdiye kadar okuduklarım ve yaşadıklarımdan öğrendiklerimi sizlerle paylaşacağım. Başarılı bir insanla başarısız bir insan arasındaki asıl fark nedir biliyor musunuz? Başarısız insanlar korkarlar. Yenilgiden, eleştiriden, başkaları tarafından kabullenilmemekten, elindekileri yitirmekten vesaire hep korkarlar. Üstelik bu korkularını kabullenemeyecek, onlarla yüzleşemeyecek kadar korkaktırlar. Güçsüzdürler. ONLAR hayatta bir oyunu kazanmak için değil, kaybetmemek için oynarlar. O yüzden kendileri gibi korkak ve her şeyden şikayet eden insanlarla arkadaşlık ederler. Çevrelerinde hep karamsar ve engeller dünyasında yaşayan insanlar olur. Her buluştuklarında sürekli durumlarının ne kadar kötü olduğunu, hastalıklarını, başarılı olabilmeleri için hayat şartlarının ne kadar kötü olduğunu anlatırlar. Diğer zamanlarda ise hayatta başarılı olan kişilerde bir kusur arayıp bulmaya çalışırlar. Her gün saatlerce bu konularda muhabbet eder, sonra eve gidip uyur, sabah kalkar ve yine de aynı durumda olduklarından şikayet eder dururlar. ONLAR şikayet ettikleri sırada birilerinin de bir yandan bir şeyler yaparak başarıya ulaştıklarının ise farkına bile varmazlar.
Genelde bu tip insanlar piyango ve benzeri şans oyunlarına inanırlar ve bir gün onların da şanslarının yaver gideceğini düşünüp büyük ikramiyeyi kazanacaklarını ve zengin olacaklarını umarlar. ONLAR için her şey kader kısmettir. Bu tarz insanlar hareket bizden, bereket Allah'tan deyimini sadece kulağa hoş gelen bir deyim olarak algılarlar. ONLAR başarılı olmayı sadece isterler. Fakat hedeflerine ulaşmak için hiçbir çaba sarf etmezler. Sadece kısmetse Allah bir gün istediklerimi verecek diye oturup boş boş beklerler. Belki de çocukluk hayallerini bile unutmuşlardır artık. Bu insanlar bu tarz videolara zaman kaybı olarak bakarlar. O kadar büyük korkulara sahiptirler ki para kazanmaya ve kazananlara sanki büyük bir suç işliyorlarmış gibi tepki verirler. ONLAR için ya bir vardır ya da sıfır. ONLAR için bir ve sıfır arasındaki sonsuz adet sayı bir anlam ifade etmez. Bakış açıları işte bu kadar dardır. Her şeyde olumlu bir taraf görmeye çalışmak yerine hep kötü bir şeyler bulmaya çalışırlar. Hiç kimsenin fikirlerine de ihtiyaçları yoktur. Çünkü ONLAR zaten her şeyi doğuştan bilirler. Bu tarz kişiler sanki zenginler onlara borçlularmışçasına parası varsa tabii ki de yapmalı diye düşünürler. Başarılı insanların geceleri uyumayarak günlük bütün eğlencelerinden vazgeçerek her türlü zahmete katlanarak kazandıkları parayı ve başarıyı sanki onlarla paylaşmak zorundadır diye düşünürler. Acaba bu para nasıl ve ne koşullarda kazanıldı, ben de mi böyle yapıp para kazansam diye hiç düşünmezler. Tam tersine ben hiçbir şey yapmayayım, ONLAR beni her türlü beslesin diye düşünürler. ONLAR kendileri çalışıp başarılı olmak yerine başarılı bir akrabası, tanıdığı veya arkadaşı olmasıyla övünüp etraflarına hava atarlar. Falanca kişi benim arkadaşım, ne gerekiyorsa söyle hallettireyim ben ona. Ya da falanca kişi var ya benim hasbehas köylüm, hatta kapı komşumuzdu, yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi gibi şeyler söylemekle kendileriyle değil de başarılı birini tanımakla gururlanırlar. Başarılı birini tanıdıklarında kendilerinin de önemli biri olduğunu düşünür ve bunu başkalarına söylemekle sanki kendilerini hayatta kanıtladıklarını sanırlar. Başarılı insanlar nasıl olur biliyor musunuz? ONLAR hayatta her şeyin nasıl zahmetle kazanıldığının farkındadırlar. Başkaları şikayet ederken ONLAR bir şeyler yapıyor, çalışıyorlar. Onların da herkes gibi korkuları vardır. Ama ONLAR korkularının üzerine gitmeyi bilirler. O korkuyu yeninceye kadar korktukları şeyleri yapmaya devam ederler. Kendilerine hiçbir sınır çizmezler. İnsanın yapabileceklerinin hayal edebildiği kadar olduğunun farkındadırlar. ONLAR hiç bu oyunu kaybetmemek için oynamazlar. Kazanmak için oynarlar. Kazanırken başarı, kaybederken tecrübe kazandıklarına inanırlar. O yüzden bu tarz insanlar aslında hiçbir zaman kaybetmezler. Projeleri başarısızlığa uğrasa da, iflas etseler de aslında her zaman ne kadar büyük bir hayat tecrübesi kazandıklarının bilincindedirler. Bir sonraki yenilgiyi önleyecek güçte bir hayat tecrübesi. Bu tarz insanlar sorunların insanı güçlendirdiğini çok iyi bilirler. ONLAR için hiçbir sorun onların kendilerinden daha büyük değildir. ONLAR kendi sorunlarından daha büyüktürler. Onların üstesinden gelecek kadar da güçlüdürler.
ONLAR başarılı olmanın sadece hayalini kurmazlar. Bunun için uğraşırlar. Gecelerini gündüzlerine katarlar. Birilerinin tanıdığı veya arkadaşı olduklarıyla övünmezler. ONLAR kendileri birilerinin övünülecek tanıdığı veya arkadaşıdırlar zaten. ONLAR karamsar insanlardan uzak dururlar. Etraflarını kendileri gibi çalışkan, iyimser ve pozitif insanlarla kuşatırlar. Sonuç odaklıdırlar. Kendi değerlerini çok iyi bilirler. Bundan para kazanmaktan da çekinmezler. ONLAR için böyle videolar izlemek asla zaman kaybı değildir. Ne kadar çok şey bilseler de bazı şeylerin onlara hatırlatılmasının kendi yararlarına olduğunun farkındadırlar. ONLAR için bu fikirleri söyleyen kişinin yaşlı veya genç olması hiç fark etmez. Her zaman başkalarının tavsiyelerini dinlerler. Fakat en doğru kararları kendilerinin vereceğini de bilirler. Bu tarz kişiler hiç kimsenin onlara borçlu olmadığını iyi bilirler. Birisinin birisine borcu varsa o da kendileridir. ONLAR kendilerine karşı borçludurlar. Bu kişiler videolarda söylenilenleri ilk kez duyuyorlarsa bu söylenilenlerin etkisi ONLAR için sadece 2-3 gün sürmez. Öğrendiklerini tüm hayatları boyu uygulamaya başlarlar. Bu tarz şeylere insanın kendi kendini kandırması olarak bakmazlar. Tam tersi, ONLAR iyi bilirler ki insanın kendi kendini kandırması gibi algılanacak tek şey varsa o da kendilerini çaresiz ve beceriksiz olduklarına ikna etmeleridir.